Kabirlerin durumunu merak edenler, Allahu Teala kabirlerin durumunu merak edenlere, hani şehitler siz bilmezsiniz, onlar Allah tarafından rızıklandırılıyor deniliyor ya. Gerçekten Allahu Teala'nın nasıl rızıklandırdığını biz depremin vesilesiyle gördük. Aleyna diye bir kızımız çıkmıştı 10 gün depremin 10 gün boyunca depremin altında, enkazın altında kalmıştı. Şimdi röportaj yapmışlar. Demişler ki ne kızım, işte Aleyna, sen 10 gün boyunca ne yedin ne içtin? Cevap. Diyor ki ben uyudum. Değil mi? Ben uyudum. Ne olduğunu da bilmiyorum. Nasıl geçtiğinde, 10 günü nasıl geçtiğini de bilmiyor. Saymıyor çünkü günleri. Ve ne yapıyor? Allahu Teala orada onu rızıklandırıyor. <clears throat> Suyunu veriyor, gıdasını veriyor ama nasıl veriyor? Normalde bir gün oruç tuttuğumuzda akşamı akşam edemiyoruz değil mi? Hemen akşam ezanı okunduğunda eğer yemeği yemezsek, suyumuzu içmezsek biz bittik diyoruz. 10 gün boyunca enkazın altında hiçbir şey yeme içme yok. Nasıl 10 gün geçtiğini de bilme yok. İşte Allahu Teala böyle rızıklandırıyor. Kabirdekiler de yarın bir gün biz de kabre varacağız. Ne diyor Rabbimiz şehitler hakkında? Onları biz rızıklandırırız. Ama siz bilemezsiniz. Allahu Teala mükemmel bir şekilde bu dünya hayatında yeme ve içme olarak görmüş olduğumuz şeyleri mezarın altına, kabrin içerisine girdiğimizde daha farklı rızıklandırma şeklini Allah bize gösteriyor. Demek ki rızıklanmak karın tokluğu ve susuzluğu gidermek değilmiş. Rızık bambaşka bir şeymiş. <clears throat> Mesela iman bir rızıkmış. Biz rızkı bir iş yerine girip çalışıp para kazanmak olarak görürüz. Namaz kul için büyük bir nimet, büyük bir rızık imiş. Ama iman en büyük rızık. Muhammed Ali, hani boksör var ya, Amerikan boksörü, dünyanın en lideri olan kişi ne diyor? Adamın sözüne bakın. Adam ya. Sözü de adam, kendisi de adam. Ben diyor Allah'tan rızık olarak bir şeyler istedim. Allah bana rızık olarak imanı verdi diyor. İslam'ı seçti diyor. Bundan daha güzel rızık, bundan daha güzel bir nimet benim için yok diyor. İşte rızığı yeme ve içme olarak görmememiz gerekir. Rızık İslam'dır. La ilahe illallah demek en büyük rızkın kendisi olduğunu unutmamamız gerekir. Ve Allah Yaşatan öldürendir. <clears throat> O kulunu istediği bir vakite kadar yaşatır. Sonra onun canını belli bir vakit geldiğinde ne yapar? Allahu Teala alır. İşte toprağın altında olsanız dahi o sizin rızkınızı unutmaz. Toprağın, enkazın altında dahi olsanız, eğer yaşamaya vaktiniz var ise, ömrünüz daha var ise Allahu Teala rızkınızı bir şekilde gönderiyor. Buna tamamen Ya Rabbi iman ettik. Sen mükemmelsin. Sen hayat veren ve hayatı sonlandıransın. Toprağın altında, enkazın altında dahi olsak bizi rızıksız bırakmayacağını biz bu vesileyle öğrendik. Kabrimize vardığımızda da bizi rızıklandıracak olan yine sensin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam anlatıyor. Diyor ki <clears throat> kabre vardığınızda ölülerinize selam vermeyi ihmal etmeyin. Ölülerinize selam vermeyi ihmal etmeyin. Biz halbuki selamı dirilere veririz. Osman amca selamun aleyküm deriz. Aleyküm selam der. İşte ben size selam veririm. Siz selamı alırsınız. Biz böyle zannediyoruz. Efendimiz diyor ki kabirdekilere selam veriniz. Onlar sizin selamlarınızı alır. Yani işitir. Sizi görür. Ama diyor siz onları duyamaz ve göremezsiniz. Orada bir hayat var. O kabrin altında, o mezarın altında, 1,5 metre mezarın altında hayat var. Bu net. Öldü gitti bitti değil. Yeni bir hayat, yeni bir serüven, yeni bir hayat Allahu Teala bahşediyor bizlere, vaat ediyor. Sadece bizim endişemiz ne? Ya acaba öldükten sonra, hani ölüm hepimiz istiyoruz, belki birçoğumuz da istemiyoruz. Bizim endişemiz şu. Ya Rabbi acaba biz cennete mi gireceğiz, cehenneme mi gireceğiz? İmanlı mı öleceğiz, imansız mı öleceğiz? Korkumuz, endişemiz bizim bu mümin olarak. Kafirin zaten bir korkusu, bir endişesi yok. Ebedi cehennem. Hristiyanlar, Yahudiler, ateistler, işte Mecusiler, kim varsa Müslümanların dışında herkes ebedi cehennemde. Ama Müslümanın bir kırıntısı dahi olsa İslam'da o da cehennemde cezasını çekecek ve cennete eninde ve sonunda belki yüzyıllar, belki nice yıllar geçtikten sonra en sonunda Allahu Teala onu cenneti ile kavuşturacaktır. Önemli olan burada ne? İmanlı yaşamak ve imanlı ölmek. Evet, O Allah her şart ve durumda kulunu rızıklandırır. Depremde de, kabirde de, hayatta da Allahu Teala muhakkak kulunu unutmayacağını gördük. Siz kabirlerinizden kalkacak ve hesaba çekilmek üzere kabirlerinizden dirileceksiniz. Hani şöyle tohum toprağa düştüğünde filizlenir ya böyle, kafası böyle yavaş yavaş çıkar. İşte kabirlerimizden insanlar ne yapacak? O toprağı, filizin toprağa yardığı gibi biz de kabirlerimizden çıkacağız. Şöyle başımızı silkeleyeceğiz ve mahşer alanına doğru, Allah'ın huzuruna doğru gideceğiz. İşte sırattan geçeceğiz. Zorlu süreçten geçeceğiz. Hesabımızı, bu dünyadaki hesaplarımızı, günahlarımızı ve sevaplarımızı El Hakim olan Allah'a arz edeceğiz. Ve Allahu Teala şu boynumuza bir yafta verecek. Hani numaratör olur ya, cezaevine giren insanlara bir numaratör, bir yafta verirler. Aynı onun gibi bizim de önümüze kitabımız verilecek. Kiminin kitabı sağ eliyle, kiminin kitabı sol elinden verilecek. İşte o kitabını solundan alanlar eyvah diyecek. Eyvah. Keşke dünyada iken güzel ameller peşinde koşsaydım. Keşke insanları, şeytanı memnun etmek yerine Rabbimi memnun etmek için elimden gelen gayreti yapsaydım diyecek. Ama o keşkeler hiçbir fayda vermeyeceğini o gün anlayacak. İşte toprağın altındaki serüvenimizi Allahu Teala Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bizlere böyle resmediyor. Toprağın altına atıldın, kabrin üzeri kapatıldı, toprağın altındasın, öldün, bittin, gittin, yok. Yeni bir hayatın başlangıcındasın sen. Nasıl ki bu dünyaya gelmezden evvel, bu dünyada anan baban daha seni dünyaya getirmeden evvel kendinden haberimiz yoktu. Her birimiz, hiçbirimiz kendimizden haberimiz yoktu. Allahu Teala bu dünyaya getirdikten sonra dertlerimiz, kederlerimiz, sevinçlerimiz, üzüntülerimiz, her şeyimiz başladı. Ve bu dünyada da işimiz bittiğinde, ölüm ile tanıştığımızda, kabrimize vardığımızda yeni bir serüven, yeni bir hayat, yeni bir başlangıç bizim için başlayacak. Ve en önemlisi, Hazreti Osman'a diyorlar ki, işte bu dünyadan bahsediyorlar Hazreti Osman radıyallahu anh'a. Hazreti Osman radıyallahu anh dinliyor. Ne zaman ki kabirden bahsedilince Ne zaman ki Hazreti Osman'a kabirden bahsedilince gözyaşlarını tutamıyor. Diyor ki ey Osman radıyallahu anh, sen dünyadan bahsedince ağlamıyorsun, gözyaşı dökmüyorsun ama kabirden bahsedince neden ağlıyorsun dediğinde kabir diyor durakların en evvelidir. Oradan geçtin selamete erersin ama da orada geçmezsen, ama o kabirde geçmez isen işte sınıfta kalırsın. <clears throat> Bizim için en önemli durak kabir durağı. Unutmamamız gerekir. <clears throat> Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Diyor ki Sinan el-Hudri radıyallahu anhuma diyor ki Ensardan bazı kimseler Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan bir şeyler istediler. Efendimiz verdi. Sonra yine istediler. Yine Efendimiz verdi. Öyle verdi ki Peygamberimizin elinde birilerine verebilecek hiçbir şey kalmadı. Elindeki her şeyi verince onlara şöyle dedi. Verecek bir şeyim olsa sizden esirgemezdim. Kim iffetini, <clears throat> onurunu korumaya çalışırsa Allah <clears throat> o kişinin iffetini muhafaza eder. Kim tok gönüllülük gösterir ise, açım, ben mağdurum, ben şöyleyim, ben böyleyim gibisinden bir şeyler, yankı var. <clears throat> Kim tok gönüllülük gösterir ise Allah onu hiç kimseye muhtaç etmez. Kim sabretmeye çalışır ise Allah ona sabır gücü verir. Hiç kimseye sabırdan daha hayırlı ve daha kapsamlı bir şey verilmiş değildir. Yani sabır sizi cennete sokacak en büyük ibadetlerden bir tanesidir. Yani Allahu Teala kuluna sabırdan daha güzel bir nimet vermemiştir belki de. Nerede olursanız olun sabrı kuşanmamız gerektiğini unutmamamız gerekir. Demek ki zenginlik mal çokluğu ile değil, mal biriktirmek ile değil. Gördük değil mi depremde? Adam biriktirmiş, biriktirmiş, biriktirmiş. Benim diyor 3 tane mi Mercedes'im var, 4 tane dairem var ve nice malım mülküm vardı. İşte fabrikam vardı vesaire. Hem onların hepsi gitti hem de ailemi kaybettim. Bir tek ben kaldım.
Zenginlik mal çokluğu ile değil, gönül tokluğu ile olduğunu anlamamız gerekiyor artık. Yani sizi cennete sokacak fabrikalarınız ne yazık ki icat edilmedi. Sizi cennete sokacak Mercedesler, daireler, villalar, rezidanslar icat edilmedi. Ne diyor? Sizi sadece cennete sokacak şey namazınızdır. 5 vakit namaz abi. Sadece haftada bir defa cuma ile bu iş kurtarılmıyor. Günde 5 defa müezzin ne diyor? Allahu Ekber. Hayya ale salah, haydin namaza. Hayya alel felah, haydin kurtuluşa. Kurtuluş burada, kahvede değil. İşte, güçte, hanımın dizinin dibinde, çocuğun peşinde değil. Malımın, mülkümün, servetinin peşinde değil. Kurtuluş Allah'ın huzurundadır. Eğer huzur istiyor isen secdeye varacaksın. Eğer huzur istiyorsan televizyonu terk edeceksin. Sosyal medyayı terk edeceksin. Allah seni çağırdığında günde 5 defa camiye, seccadenin başına varacaksın ki kurtulabilesin. Demek ki zenginlik mal çokluğu ile değil, gönül tokluğunda olduğunu unutmamamız gerekir. İffet <clears throat> sadece namusunu muhafaza etmek değil olduğunu bu hadisten öğrendik. Demek ki iffet neymiş? İffet tok gönüllülükmüş. İffet aç gönüllü olmamakmış. Ve kim tok gönüllü olursa Allah o kişiyi kimseye muhtaç etmeyeceğini ne yapıyor? Rabbimiz bizlere bildiriyor. Kim yine sabretmeye çalışır ise Allah o kuluna sabır gücü verir ve sabırdan daha hayırlı ve kapsamlı kula verilmiş hiçbir şey yoktur. En kapsamlı bir kula verilmiş olan şey sabırdır. Bir başka hadis. <clears throat> Müminin işi ne tuhaftır buyuruyor Efendimiz. Müminin işi ne tuhaftır. Onun her işi hayırdır. Bu da müminden başkasına nasip olmaz. Mesela Hristiyana verilmemiştir. Yahudi'ye, ateşpereste, Mecusi'ye verilmemiştir bu. Her işi onun hayırdır buyuruyor. Eğer bir nimete nail olsa mümin ne yapar? Ya Rabbi sana şükürler olsun der. Bir zenginlik verdi, bir sağlık verdi, bir güzellik bahşetti Allah sana. Ne dersin? Rabbimdendir bu diyeceksin ve şükredeceksin. İşte bu Müminin halidir. Yine bu kendisi için hayır olur şükredince. Eğer başına bir bela, bir sıkıntı, bir keder gelir ise mümin bu belanın karşısında ne yapar? Sabreder. İşte bu da kendisi için hayır olur. <clears throat> Yani Allah size güzellik verdi, zenginlik verdi. Rabbim sana şükürler olsun dedi. Derecen arttı. <clears throat> Yine başına bir sıkıntı, bir keder, bir neşe, artık ne farklılıklar geldiyse ona da mümin sabrettiği zaman Allahu Teala ona hem dünyada hem de ahirette güzellik vereceğini biz bu hadisi şeriften ne yapıyoruz, anlıyoruz. Musibetin sevabı ve kızmasının vebaliyle karşı karşıya kalır. Nimetin kul, nimetin kadrini bilmez ise, hakkını şükredip eda etmez ise o nimet o kula vebal olur. Bir zenginlik geldi, şükretmezsen, har vurup parmağın savurursan, ben kazandım, ne zekatı, ne sadakası, ne düşkünlere yardım etmeyi diye böyle aklından geçirip hayatına da idame ettirirsen, ya veya başına bir musibet gelse, anan ölse, evladın ölse veya iflas etsen, sabretmeyip isyan etsen, bunlar senin başına yarın çorap örer. Mahşer gününde ne yapar? Senin vebalin olur. Bu yükün altından da kalkamazsın. <clears throat> Başa bir musibet geldiği zaman müminin takınması gereken tavır sabırdır. Tam tersini düşünüyoruz şimdi. Diyelim ki isyan edeceğiz. Diyelim ki Maraş'taki kardeşlerimizin Rabbim sabır versin. Maraş'ta, Hatay'da, Adıyaman'da diğer. Hani Adana'da da oldu ama oraya kadar yıkım olmadı. Çok şükürler olsun, Rabbim onlara da sabır versin. Şimdi onlar işte malını, mülkünü, fabrikasını, evladını, ailesini kaybetti. Diyelim ki ne isyan ediyorlar. Bu isyanın bir çözümü var mı? Yok. Nereye kadar isyan edeceksin? İşte onun için müminin haline şaşılır. Bir nimet gelse şükreder. Ya Rabbi, oraya göstermiş olduğun sıkıntıyı, depremi, zayiatı bize vermediğin için sana şükürler olsun dememiz gerekir mi? Gerekir. Ya Rabbi sana şükürler olsun. Ama oradaki kardeşlerimize sabır ver diye dua edeceğiz. Ya Rabbi oradaki kardeşlerimizi de isyandan uzak eyle diye dua etmemiz lazım. Hem maddi <clears throat> hem de manevi, yani dualarımızda onları muhakkak anmamız gerektiğini bilmemiz gerekir. Bir başka hadis. <clears throat> Enes radıyallahu anh diyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hastalığı ağırlaşınca, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da hasta oldu, peygamberdi ama <clears throat> o da hastalığa müptela kılındı. Kendisini bir sıkıntı bastı. Kızı Fatma radıyallahu anha, babam bu sıkıntı nedir? Ne bu sıkıntı? Çünkü bir peygamber, bir de kızı babasını çok seviyor. Efendimiz'i böyle görünce şöyle buyurdu kızını Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Kızım, babana bugünden sonra sıkıntı yoktur dedi. Yani son sıkıntı. Artık veda ediyor. Bu sözüyle bu dünyaya veda edecek. Son sıkıntı kızım bitti. Baban daha bundan sonra bir sıkıntı çekmeyecek. Demek ki biz burada ne anlıyoruz dostlar? Bu dünya sıkıntı dünyası. Bu dünya hastalık, keder, korku dünyası. Bu dünyada bu sıkıntılar olacak. Maddi olarak zarara uğrayacağız. Annemizden, babamızdan, evladımızdan, dostumuzdan, evimizden, arabamızdan bir şeylerden bir sıkıntı yaşayacaksınız. Hepimizin başına bir sıkıntı muhakkak sirayet edecek. Olmazsa zaten bu dünya imtihan yeri olduğunu unutur insan. Firavun, Allah-u Teala hiçbir sıkıntı vermedi ya. Hiçbir hastalık vermedi. Ne yaptı? Haşa ben Allah'ım dedi. Onun için sıkıntı yaşamamız lazım. Sıkıntı müminin imanını artırır. Kulluğuna kalite getirir. Sıkıntı çekeceğiz ama isyan etmeden sıkıntı çekeceğiz. İsyan etmediğimiz sıkıntı bizim mertebemizi yükseklere çıkartacağını unutmamamız gerekir. Sahabe <clears throat> başına bir bela, bir sıkıntı, bir problem gelmediğinde şunu dermiş. Acaba biz bir hata mı işledik? Sıkıntı gelmedi ya, biz bir hata mı işledik? Allahu Teala bizi neden sıkıntılarla, problemlerle denemiyor? Acaba keyfimizi mi sürmeye geldik bu dünyaya? Günümüze gelelim 2023. Ne diyoruz? Başımıza bir bela ve sıkıntı geldiğinde niye acaba böyle oldu diye bu sefer haşa Allah'ı sorgulamaya başlıyoruz. Sıkıntı kalitemizi artırır, imanımızı artırır, derecemizi yükseltir sabreder isek. Ama sıkıntıya göğüs germez, isyan edersek, sorgularsak bu sefer tam tersi mertebemiz aşağı düşer, şeytanı sevindirmiş oluruz. Rabbim muhafaza eylesin. Demek ki sıkıntı Efendimiz nasıl tarif ediyor? Kızım Fatma'm, artık babanın sıkıntısı bundan sonra olmayacak. Bu dünyada bu sıkıntı, bu eziyet, bu kederler bu dünyaya has. Öte tarafa vardığınızda, cennete vardığınızda şeker Tansiyon, kalp rahatsızlığı, ritim bozukluğu. Acaba benim şöyle bir hastalığım var, profesöre gideceğim ama onun muayene ücreti 2000 lira, 3000 lira. Paran yok, emekli adamsın ve işte durumun kötü. Veya ev almak istiyorsun en güzel bir yerde, en güzel bir yerde kiracı dahi olamıyorsun. Bırak ev almayı. En güzel arabalara binmek istiyorsun, binemiyorsun. Bu dünyada bu sıkıntılar. Ama cennete vardığınızda mükemmel her şey. Allah-u Teala cenneti bizim için yaratmış. Sıkıntıdan uzak, kederden uzak, dertten uzak, korku, endişeden uzak bir şekilde yaratmış. Şimdi bir deprem olsa burada ne yaparız hepimiz? Hurra dışarıya kaçarız. Bir korku, bir endişe, acaba öleceğiz mi, yaralanacağız mı, enkazın altında mı kalacağız? Bir endişemiz var. Hepimizin eve gittiğimizde kimimizin eşi, kimimizin annesi, kimimizin de evlatları ne yapıyor? Korkuyor. Babam, işte annem sen benim yanımdan ayrılma diyor. Hala bu korkular devam ediyor. Bir korkumuz, bir endişemiz olacak. Olmazsa kulluğun kalitesi ortaya çıkmaz. Teslim olacağız ama Rabbimize. Tedbirimizi alacağız. Takdir Rabbimizdedir. Ya Rabbi, ben bütün tedbirleri aldım. Takdir senindir. Ömür veren sensin. 60 sene mi yaşayacağım, 80 sene mi yaşayacağım yoksa 10 sene mi yaşayacağım? Bu takdir Allah'ın. Bunun önüne engel olamayız. Ama Allahu Teala vakti ve zamanı geldiğinde o canını almasını da zaten bilir. Sağlam kaleler içerisinde olsanız dahi o sağlam kaleler yerle yeksan eder Yaradan. Onun için tedbirimizi alacağız, takdirimizi Rabbimize havale edeceğiz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu dünyanın keder dünyası, sıkıntı dünyası olduğunu bizlere haber veriyor. Ne diyor? Ey kızım Fatma, babana bugünden sonra sıkıntı yoktur dedi. Efendimiz vefat edince Hazreti Fatma şöyle ağladı. Babacığım, davet eden Rabbine icabet eden babacığım, Firdevs cenneti makamın olsun. Kara haberini Cebrail'e ileteceğiz. Efendimiz defnedilince Fatma annemiz, kızı, Efendimizin kızı, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın üzerine toprak atmaya nasıl razı oldu dedi. Yani öyle bir peygamberdi ki, öyle bir baba idi ki, öyle bir abi idi ki, o bizim abimizdir Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bizi böyle tarif ediyor. Unutmayın bunu. Nasıl eliniz kıydı onun üzerine toprak atmaya? Hayıflanıyor kızı. İsyan etmiyor ha. Aman nasıl kıydınız onun üzerine toprak atmaya? Üzülüyor. Abi meselesi de şu. Diyor ki Bana iman edenler, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, benim diyor kardeşlerimdir. Ya Resulallah, biz senin kardeşlerin değil miyiz diyor sahabeler. Senin kardeşin biz değil miyiz? Hayır diyor, siz benim kardeşim değilsiniz. Peki ya Resulallah, senin kardeşin kim? Beni görmedikleri halde bana iman edenler benim kardeşimdir. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir nevi bizim abimizdir. Kardeş nedir? Kardeş, abi kardeş. Allah Resulü sizi böyle takdim ediyor. Kardeşim diyor size. Allah Resulü'nün kardeşi olmak ne güzel, ne mutlu bir şey. Ama sadece Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir tanesi Efendimizin suyunu hazırlıyor. Hani önceden çeşme olmadığı için ıbrık ile veya başka şeylerle abdest suyu hazırlanırdı. Efendimizin suyunu hazırlayan bir sahabe diyor ki ya Resulallah, işte suyunu hazır ettim abdest için. Hep hizmetini gördüğü için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki ey filan diyor, ne istersin benden? Diyor ki ya Resulallah, böyle ev, araba, mal, mülk, deve falan, at, o çok değerli o zamanlar ama onlar istemiyor. Diyor ki ya Resulallah, cennete girmek istiyorum. Sen diyor benden çok şey istedin diyor. O zaman cennete girmenin bir şartını söyleyeyim diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Size de söylüyor. Secdelerinizi çok yapın. Cennete girmenin ilk şartı. Secdelerinizi çoğaltın. Gözyaşı dökün. Geceleri insanlar uykudayken siz ayakta olun. Oruçlarınızı tutun ve Rabbiniz inşallah sizleri cennetin alacaktır. Onun için herkes cennet istiyor mu? Hepiniz cennet istiyorsunuz. Kimse cehennem istemiyor. Ama cennete girmenin ilk şartı neymiş Efendimiz sahabesine söylüyor? Secdelerini çoğalt ki ben de sana yardımcı olayım. Rabbim, her zaman söylüyorum, hakkınızı helal edin ama kafanızı şişiriyorum. Şişirmeye de devam edeceğim. Rabbim haftada bir defa şu camileri dolduran müminlerden bizlere eylemesin. Günde 5 defa camiye gelip 5 vakit namazını eda edenlerden Rabbim bizlere eylesin inşallah. Rabbim başımıza bir musibet, bir bela geldiğinde sabretmeyi cümlemize nasip eylesin. İsyan ettirmesin. Bizlere Rabbimiz kaldıramayacağımız yükü yüklemeyeceğini Bakara suresinin son ayetlerinde bildiriyor. Başınıza ne gelirse, ne bela ne musibet gelirse muhakkak bunu kaldırabilecek gücünüz ve kuvvetiniz olduğunu unutmayın. Allah başınıza bir iş verdiyse bunun üstesinden gelebileceksiniz. Ama maddi ama manevi. Onun için isyan etmeyeceğiz. Rabbimize şükredeceğiz. Rabbimize sabredeceğiz. Rabbim bizleri inşallah hem bu dünyada hem de öte tarafta bahtiyar olan kullarından olmayı nasip eylesin inşallah.